Peki Ramazan Bey, temizlik yorumlarından başlayalım. Nasıl buldunuz evin temizliğini?
Detaylara girmemiş Medine Hanım. Hele ki mutfaktaki fırının altındaki çekmece aşırı derecede doluydu kırıntılarla. Mutfaktaki kırıntılar, fırının altındaki kırıntılar, yani oraya bir hayvan girse bir 3-5 ay beslenir orada. Oradaki kırıntılar.
O derece.
O derece ne vardı pardon?
Aynen orada bayağı bir beslenir. Ya açtığımız zaman biz topladık, kamerada gösterdik zaten. Orada bir dünya kırıntı vardı.
Bir dünya derken söyle, ekmek mi gördün?
Ekmek kırıntısı vardı, ceviz kırıntısı vardı.
Çekirdek kabukları mı gördün? Cevizi orada mı kırdım?
Bilmiyorum artık orada mı kırmışsın, orada mı paketi almışsın, orayı silmemişsin misin bilmiyorum yani. Ama orada vardı yani bir dünya
Yani detaylı yaptım diyorum da ama belki orada gözde kaçırmış olabilirim. Fakat şöyle bir durum.
fırının altındaki çekmece.
Medine çalışan bir bayandır. Evinde durmayan bir bayandır. Günlük evinde oturup da iş yapmayan bir bayan değil. Ben o yüzden diyorum temizim, titizim. Gerçekten de orası gözde kaçmış olabilir yani.
Vallahi ben de ne bayanlar gördüm.
Görmüşsünüzdür.
O da kendim de yani çalışıyoruz 7/24 ama
Ama diyemezsin Medine Hanım yani temiz değil. Yani onu bana demeyin.
tamam onu geçeyim.
Kaçırdım gözümde, evet.
Aspiratörünüzdeki yağ.
Aspiratördeki yağ daha dün sildim. Fakat öyle bir şey var ki o yağ değil. Aspiratörümün rengi öyledir. Yemek sabah kahvaltı falan yaptım ya, çay falan kaldı, buhar falan olabilir yani.
Yani o sapsarı ya, şeyler çay yani.
Yo, sapsarı değil. Yani belki hani hayır canım, hayır hayır, yanlış gördün.
Sarı nokta nokta yani bunu ben tek görmedim yani. Bunu herkes görmüştür umarım.
Peki Şule Hanım'dan devam edelim. Şule Hanım.
Açık ve net konuşayım. Çok pis ev. Aşırı pis.
Çok pis derken?
Ben sizden gerçekten şok oldum. Ben sizin dış görünüşünüzden ilk gün tanıştığımızda dedim ki ben sizden korktum açıkçası.
Hı, hı, hı.
Dedim ki rakibim olabilir.
Şimdi de korkun.
Rakibim olabilir dedim ama bir şey söyleyeyim, çok pis ev.
Şimdi de korkun. Daha geç değil, hiç merak etmeyin. Çok pis derken nereden neyi gördünüz Şule Hanım?
Her şeyi gördüm. Yani örnek koltuğun arkası, sandalye altı.
Doğrudur. Yani tabii her şey görmek istediğin olmasın. Zar zor peçete yerlere, işte duvarlara bilmem ne.
Ya Medine Hanım.
Çünkü ben de istersem yani temiz eve her şeyi görürüm diye bir peçeteyle dolansam, her detayı yaparsam bulurum yani.
Yok hayır Medine Hanım, yani bu peçeteyle de olacak bir şey değil.
Zar, zar zor bulmuşsunuzdur kesin eminim.
İnanın peçete bile yetmiyor yani. Rulo bile yetmez.
Yetmiyor değil mi? Keşke yani senin gibi bir yardımcı tutsaydım.
İnanın o kadar pisti. Keşke tutsaydınız.
Ki kapı komşumdan duydum
Ben geleyim ben
Tuttun mu
duydum.
temizleyeyim.
Şule sen yardımcı?
Hayır diyor ki hayır keşke tutsaydım diyor.
Keşke tutsaydık deyince.
Duydum duydum çünkü kapı komşusu diyordu duymuş Şule Hanım mahvoldu.
Yani yardımcı diyor. Ben temizlikçi mi tutacağım?
Dur bir saniye, kapı komşusu ne dedi?
Kapı komşum benim yok ki.
Ya konuşuyorlardı dışarıda işte ya mahvoldu diyordu Şule Hanım.
Kayınvalidem sadece var.
Tamam, ben kendim temizlik yaptım.
Kaç gündür diyordum. Temizlik yapıyor yapıyor bitiremedi, eve bayan getirmiş. Ben öyle bir şeyler duydum.
Kim ben? Şu an iftira atıyorsunuz.
Evet. Keşke, hayır ben iftira atamam.
Ekip gelsin, benim haberim yokken şu an üst komşuma söylesin.
Olabilir, ekibe mi söyleyeceksin?
Karşı komşuma söylesin.
Ve ben anlık bir şey söyleyeyim mi?
Şu an benim haberim olmadı. Ay iftira atıyorsunuz.
Yok, iftira değil.
Bu kadar da olmaz.
Ve ben anlık girdim yarışmaya. Anlık, hiç haberim yoktu.
Tamam olabilir,
Peki bir şey diyeceğim. Yani
Hiç haberim yoktu.
girebilirsiniz.
Ben sizin gibi günlerce temizlik
Aa, hayır, iftirayı
bunu nereden duydun Medine abla?
yap.
asla kabul etmiyorum.
Ya kapıda beklerken bir tane bayan öbür bayanla söylüyordu yani.
Benim ailem bile aşağıdan yukarı dahi çıkmadı.
Ya
Yani ben
Eve temizlikçi mi
diyordu
komşularımla bile
aldı dediler.
bir bayan aldı dediler ama para mı verdi, verdi mi vermedi mi bilemeyeceğim.
görüşmüyorum. Ay, o kadar temiz buldunuz.
Bayan almışsa sevabını alacak hali yok, para verecek tabii ki de.
O kadar temiz buldunuz evimi.
Bilmiyorum.
Helal olsun bana o zaman.
Yani ben yok canım, çok da temiz değildi yani, onu söyleyeyim yani.
Bana göre temizdi.
Bayan getirdiğin
Şöyle böyle bir iddia var mı sence?
Ya öyle bir şey olabilir mi?
bayan getirdiğin halde bana ispatlayacaksın. Bayan getirdiği halde hayır hayır bana bakın,
Şu an iftira atıyorsunuz.
Bir dinle bir Medine abla.
Vicdanen ben sizi Allah'a havale ediyorum. Hiç rahat uyuyamayacaksınız.
eğer ben duymadıysam ben havale olayım.
Bakın ellerim parçalandı.
Eğer sen getirdiysen sen havale ol. O ayrı konu.
Siz bebek gibi otururken benim ellerim parçalandı temizlik yapmaktan.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Kusura bakmayın.
Yapmışsın ama detayına girmemişsin. Hani benim evime Medine'nin evi pis detayına girmemiş.
Ben yapmışım değil mi? Bakın siz söylüyorsunuz.
Peçete kullanmış olsa peçete yetişmez. Bez yetişmez dersen ben söyleyeyim.
Bir şey diyeceğim. Dün böyle bir konuşma duyan var mı aranızda hep birlikteyken?
Yok, duymadım.
Hayır, duymadım.
Duymadım.
Ya öyle bir şey olabilir mi ya?
Ya ben tek dolanıyordum oralarda falan.
Ben <laughs> temizlikçi tutacağım.
Ya ben duydum yani, neden kalkım Şule Hanım'a iftira atayım?
Aa, benim ailem yukarı dahi çıkmadı.
Belki sen kız kardeşindir, belki birini getirmişsin yardıma. Yani ille de bir yardımcı para vermişsin demiyorum.
Öyle bir şey yok. Ben yapamaz mıyım? Yani siz karşıdan baktığınızda ben yapamaz mıyım?
Birileri sana yardım etmiş ki siz o bebekle hayatta iş yapamazsınız.
Benim bebeğime zaten
Sizin
Peki bir şey diyeceğim.
bakıyorlar.
kayınvalideniz.
Şimdi buraya gelelim tekrardan. Şöyle Medine Hanım ki bir iddia tabii ki şu anda. Çünkü bunun aslını bilmiyoruz.
Tabii ki de iftira bence, iddiada değil yani.
Bilmiyorum. Medine Hanım da duyduğunu basa basa söylüyor artık.
Evet.
Bilemedim.
Evet tabii ki duydum.
Kimse duymuyor, siz mi duyuyorsunuz?
Ben sana iftira mı atacağım?
Ama şu an
Peki.
Bebekle
iftira atıyorsunuz.
Çok pardon.
bir bayan bebekle Allah aşkına.
Ama bebeğime bakan var.
Benim 4 çocuğum var. Ben bebek annesi oldum. O bebek bırakmaz yarım saat sen bir çorba içesin. Sürekli ağlıyor, sızlıyor. Yani sürekli bebekle ilgili.
Ama şimdi nazar değecek ama benim çocuğum çok uysal ve bakan da var.
Aha, şimdi de tabii çevir gazı yanmasın o tarafa.
Bugün bile eşim benimle gelmedi.
Benim
Ben burada süt sağdım ve o şekilde gönderdim.
o yüzden kayınvalideniz sürekli bebeği taşıyordu. Kapı açıktı, biz gördük sürekli götür götür.
Tabii bebeğime bakan var, evet.
Evet, demek ki çocuk çocuktur, susmaz yani.
Bebeğime bakılıyor.
Niye abartıyorsun? Benim çocuğum çok iyidir, ben temizliğimi yaptım.
Bebeğime bakılıyor. Bugün
Peki. Çok pardon.
arkadaşlarımız da gördü, ekip de gördü.
Sözünüzü bölmek istemiyorum ama artık temizliğe dönelim mi?
Siz dünkü
Tabii dönelim
Şu
bir saniye, dünkü şey içinde korulmuş ya, yani söyleyecek söyleyecek, buyur dinliyorum yani.
yani. Ah, şok oldum. Hayır, inanın.
dünün acısını mı alacak senden?
Aynen.
Mümkün değil ya.
Kısası kısası yapıyor Medine Hanım. Ama ben sana çok adaletli davrandım.
<laughs> Ama çok ayıp ediyorsunuz. Çok ayıp ediyorsunuz.
Çok adaletli davrandım. Yok yok, ben size çok gördüğüm yerler vardı, gösterdiğimde hatta
Çok ayıp ettiniz.
Şule, temizlik konusunda başka gördüğün bir yer var mı?
üstüne basa basa üstünüze gelmedim.
Onu alayım senden.
Olabilir, ben gözden kaçırmış her yer.
Yani her yer kirliydi. Benim baktığım, zaten kameralardan da göreceksiniz, her yer.
Anladım. Peki Kiraz Hanım.
Zaten ev ortada, zaten görüyorsunuz yani.
Çok pardon, Kiraz Hanım'dan devam edeyim artık.
Ben banyoya girdim. Evin temizliğini temiz bulmadım. Banyoya girdiğimde lavabonun küvetin içi pislikti. Ramazan Bey de gördü. Tuvaletin kenarları da pislikti. O taharet musluğunun oraları falan da pislikti. Mutfağa gelince mutfakta dolabın içinde bir sepet vardı. Dolabın kapağını tuttum, elime yapıştı yağlar. Orada bir sepet vardı. O sepeti keşke bir yıkasaydınız.
Sen Şule'nin eve birini aldığını düşünüyor musun peki?
Düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun.
Düşünmüyorum.
Peki. Başka söyleyeceğim bir şey var mı abla?
Yok, başka söyleyeceğim bir şey.
Peki. Feride abla senden devam edelim.
Teşekkür ederim bana şey yaptığınız için. Medine Hanım, arkadaşlara katılıyorum. Mutfağım çok yağlıydı. Kol şeyin altından, koltukların altından kıl çıktı. Ondan hayır, 3-4 tane buldum.
Bir tane kıl bulmuş. 4 tane kıl buldun.
3-4 tane dedim bak.
Biz yerleri sildik.
Medine Hanım, kapının üzerinde toz vardı.
Kadir Bey'le hiçbir şey çıkmadı. Evet.
Kapının üzerine özellikle uzandım aldım.
Hı. Hı. Bana göre çıtayı yükseltmeyin. Bak siz madem çok temizsiniz, sizden farklı farklı şeyler bekleyeceğim.
Ben temizim demedim bak. Ben temizim demiyorum.
Çok pardon, öyle bir dedin ki yani
Şey kalkıp da yani dünkü gibi şey yapma.
Ya demek ki çok
çıtayı sakın çok yükseltmeyin, benden farklı şeyler
Ben
Ya herkesin kendine göre temizliği vardır.
beklersiniz.
Aynen.
Ona da bir şey diyemem.
vardır da hani çok abartılı konuşuyorsun.
ama sen hiç yapmamışsın Medine
Bak küçük
Abartılı
Hanım.
detaylara girdiğimiz zaman bak insan
konuşmuyorum şimdi Medine Hanım. Benim direkt mutfağa girdiğimde o sepet benim gözüme battı.
tamam sepet batmış olabilir.
Ben o sepeti kullanmam.
Olabilir. Mesela o sepeti ben senin mutfağında görsem söylemem sepet böyle olmuş. Çünkü o küçük bir detay, ne alaka?
Ama detay değil, dolabın kapağını açtım.
Yani sen mutfak dolabının içine bakacaksın, tozuna bakacaksın.
Direkt elime yapıştı.
Sen gidip benim bulaşığımı mı karıştıracaksın? Bu sepet burada ne arıyor ve içi niye yağlı?
Ama sonuçta mutfağa bakılıyor yani.
Ben bunu algılamıyorum yani.
Sonuçta mutfağa bakılıyor.
Tamam mutfakta bulaşık, kaşık.
Ya neredeyse sana mı kalmış diyecek sepetin derdine.
Ya ben şey söyleyeyim mesela, ben salondaki şeyi bulduğum zaman çok güldüm. Hani tekli koltuğunuzdaki taşlar var.
Ha.
Ya İlla ki bir elinizi sokmanızı beklerdim mesela.
Biz
Taşların hepsi aradan çıkardım ben.
bulduk, bulduk, bulduk.
Kalmış artık. Çok pardon, Feride Hanım'ın lafını bölmeyeyim.
Aynen çıkardım hepsini.
Ha bulduk, biz de bulduk.
Çok pardon, Feride Hanım'a geri dönelim. Buyurun Feride Hanım.
Şimdi Medine Hanım, Kiraz Hanım'a diyorsun ya sepetimi gözün gördü.
Evet. Evet.
Peki çekmecelerde ekmek kırıntısı, ceviz ufak ne arıyordu?
Yani belki sabah kahvaltı yaptık olabilir, yani girmiş olabilir yani.
Birinde değil de 3-4 tane çekmece açtık açtık baktık böyle.
Hansel'le Gretel bırakmış yolları kaybetmemek için.
Tamam onu gözü görmüş yani tabii gözümü kapatırım
Dedim ya zaten bir iki detay olabilir yani, görmüşsünüz
Mutfakta detaylar sana göre kalmış mı yani?
kalmış.
Şimdi
görmemişsiniz demiyorum.
Benim.
Feride Hanım da diyor ki Medine Hanım diyor dış görünüşüne çok önem veriyor. Evet. Bir insanın diyor kıyafeti temizse
Ya işte böyle söylemeyeceksiniz. Dış görünüşe önem veriyor. Bak sinirde sesim titredi. Evine önem vermiyor gibi beni insanlara lanse etmeyin.
Bu çok ayıp bir şey. Ben evim işte orada çalışan bir bayanım. Zamanım olmuyor. Yani koşturan bir bayanım. Evimde öyle oturmuşum. 5 çayı başka bir komşudan içeyim. Yok evde yatayım dinleneyim. Öyle bir hayatım yok. Ben söyleyeyim size.
Pardon, çalışan bir bayansan o zaman neden başvuru yaptın?
Ya. Özlemişim ekibi, tekrardan geldim.
Çalışıyor.
Sonuçta ben de çalışıyorum.
Evet, hoş bulduk.
Medine Hanım, herkes çalışıyor.
Ben de çalışıyorum.
Burada çalışan kimse şey değil.
Yani bunu sorgulayamazsın. Sen tekrar neden katılıyorsun ki? Kendime güvendiğim için katılıyorum. Hangi bayan her gün işe gidiyorsa evi böyle pırıl pırıl karıyor.
O zaman bu şeylere de katlanman lazım.
Nasıl?
Sen bana bir iki detayla gelmeyeceksin. Ama çok çok ayıp.
Neyle geleceğim ben sana? Ben sana hepsini söylüyorum bak.
Ben sana açıklıyorum hayatımı. Ben çalışanım, evimde durmayan bir insanım. Akşama gelirim eve. Genellikle yok, hayır hayır.
Yarın ben ne diyeyim o zaman? Ben çalışıyorum, ben torun bakıyorum, benim de evim böyle değil.
Olsun, bu sizi ilgilendirmiyor bak.
Neden katılıyorsun o zaman diyeyim ben de sana bu yarışmaya neden katıldın?
Ya ben yarışmayı neden katılıyorum biliyor musun? Sevdim, ekibi sevdim, özledim. Bir gideyim Kadir Bey'i göreyim, dış sesi göreyim.
O yani kabul etmiyorsun, hiç kendine şey
Allah razı olsun.
Özlemişim sesini, odur yani.
kondurmuyorsun.
Bu benim için bir eğlence. O yüzden geldim.
Ah Medine Hanım, ah Antepliyim, bana bulaşma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.